Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni videolarından karşınızdayım. Bugün PES on altı efsane olma başladık. Ben her şeyi ayarladım. Şimdi hemen ilk maçımıza gidelim. Beşiktaş'ta ilk maçımız. İlk on bir oynuyoruz. Şöyle formalara bakalım ve hemen başlayalım. Formalar tamamen maçı başladım. Ben forvet olarak başlayacağız. Kayserispor'dayız. Bizi Kayserispor aldı. Evet, uzun zamandan bir video gelmiyordu kanala. Ayarlamaya çalışıyordum videolar yani. Evet, maç başladı. Mobilden de video gelecek. Şeyden de gelecek. Yani P C'den, mobilden karışık olarak videolar gelecek. Mobilden FIFA on beş Ultimate Team'i çekmeyi düşünüyorum. Oyna bak. Şu an fazla konuşamıyorum sizinle. Çünkü şey yapıyorum. Maça odaklanacağım. Bize. İndirdim böyle, evet, çok güzel. Uzun top, evet, çok iyi. Dokun. Ve gol! İlk maçımızda golümüzü attık be. Bravo be. Ahmet Burak attı golünü. Kendi adımı koydum bu arada ismini yani Ahmet Burak. İlk maçımızda ilk golümüzü attık. on üçüncü dakikada bir sıfır öne geçtik. Çok iyi arkası geldi oradan bize. Analize başlamayı düşünüyorum ama belki çekmeyebilirim analizi. Bilmiyorum. Analizde biraz sıkıntılıyım. Topa koşsana be. Bir an aldım sandım lan o topu. Ortaştırma, ortaştırma, onu ortaştırma. Offside. Güzel hakem offside. İyi gördüler yani. Şimdi offside. Oyna. Mario Gomez. Gomez döndü. Mario Gomez geçemedi defansı. Top bizde. Evet, verdim, kaçtım. Aa, Ersan Adem Gül'üm girdi araya. Ersan Adem Gül. Ersan verdi Gökhan'a. La bizim enerji bitti ya. Tosic. Tosic'ten Atiba'ya. Atiba tekrar Tosic'e.
Veli. Veli'den Ersan'a. Şimdi ben hiç koşamayacağım ya. Zaten enerjimiz bitmiş. Ya da bitmiş, koşalım artık, ne olacak? Ersan'dan Veli. Böyle Mario Gomez'e. Atiba. Sosa aldık orada, evet aldık. Uzaklardan bir şut. Çok kötü bir şut. Uzaklardan çektik ama yani şey, daha yeni kurduğumuz için yani bizim adam kötü şut falan çekiyor. Onu akıl edemedik. Sıkıntı değil. yüz yetmiş beş onlar topla oynuyor. Ama biz bir sıfır öndeyiz. Gol yemeyelim bak. Gol yemeyelim, gol atalım, yeter o bize. Mario Gomez. Gomez. Top hala Gomez'de. Gomez verdi pasını Kerem Frey. Kaleci dönen top ve gol ya. Of, o nasıl gol arkadaş ya. Tam ben gol yemeyelim dedim. Gol yedik arkadaş ya. Yok böyle bir şey ha. Ya oğlum bir bırak ya. Topu güzel çektim de adam adam kaydı lan, aslında tam şutu çekeceğim sana. Ben forvette bekleyeceğim lan. Onlar top atsınlar bana. Dakika altmış oldu. bir bir baş beraberlik devam ediyor. Gökhan Töre'den aldık topu. Oyna bak, ortaya oyna, evet çok iyi bak, çok iyi gördüm. Dönebilirse. Evet. Ah, Ersan var orada. Ersan bırakmaz ki o topu bize. Tolga Zengin dikti topu. Veli. Veli'den alamadık. Mario Gomez. Gomez verdi. Kenan Frey aldık topu. Verdim. Evet çok iyi. Oğlum bana aç ya. Of. Gitti hata bitirdi ya. Dakika olmuş yetmiş beş zaten. Basma bak, ortada bas, ortada bas. Evet, değişiklikler var. Top bizde, top bizde. Veli Kavlak, Veli. Veli top bizde. Pasını geçiremedi. Ah be, bıraksam var ya.
Lan var ya, o adam orada olmasaydı var ya, pası bana verecek mis gibi gol atacaktık. Son dakika golü yemeyelim. Çekin orada. Al o topu, al o topu. Son dakika gol yiyeceğiz, ben de gideyim hemen içeriye. Çok kişi de geldi lan. Ne yapıyor ya? Of. Ne yapıyor bizim adam mal ya. Gitti ayağından top açtı ya. Bir beraberlikte olsun, maç oyuncusu seçildik. sekiz nokta sıfırla iyi oynadı zaten maçta. Olsun, Beşiktaş'a karşı bir beraberlik iyi bizim için. İlk başımıza daha doğrusu. altmış dokuz gücümüz var bizim. Milli takım kadro duyurusu. Bakalım. Bizi seçmeyecekler tabii yani, daha yeni yeniyiz. Maalesef biz seçemedik. İlerletelim. İkinci maçımızda kimle oynayacağız? İkinci maçımız Çaykur Rize'ye karşı. Çaykur Rize karşısında da ilk on bir oynuyoruz. Oha lan, bu ne? Gol sıralamasında üç tane Eskişehirli var. Şöyle ilerletelim hemen. Rize şehir stadında oynuyoruz. Formalar tamamdır. Başlama vuruşu deyip başa başlıyoruz. Hemen maç, maç ekranının gelmesini bekliyoruz burada. Ve maç başladı. Fazla koşmayacağım ben ya. Evet, uzun bir top. O nasıl çok uzun attı ya. Çok uzun attı, biraz daha atsaydı. Ona burada evet, çok güzel. Ya bizim aldık. Adam bir üstünden kalksa top alacağız. Adam kalkmıyor ki üstümüzden. Yok böyle bir şey ya. Bizde evet, çok güzel bizde. Çıkar topu, çık çık. Evet, bize doğru uzun bir top attılar. Ne var? Foul var, offside mi var? Foul var evet. Foul.
Bir daha oyna bak. Bir daha oyna oynayalım. Çok iyi bak. İçeri. Quake'e doğru defans aldı topu. Şimdi bizim takımdakilerin isimlerini bilmiyorum, o yüzden söyleyemiyorum. Verdiği kaç ya. Var ya bizim adamlar biraz daha hızlı oynasa var ya, orada ne güzel ver kaç yapacağız. Ulan ben koşmadım ki o kadar. Bizim adam nasıl bu kadar hemen yoruldu ya. Bir teper atsa yoruluyor sonra da. Of of. Var ya yerden. Of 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 of. Çok uzun atıyorlar ya. Ulan önüme doğru bıraksanız. Kaleci taç kullandı. Quake alabilecek mi? Quake indirdi önüne. Quake'den Ahmet İlhan'a doğru pas. Ahmet İlhan çekti. Aldık orada. Ulan var ya çok acele ediyoruz ya. Çok acele ediyorum. Orada tutacağım topu. Hemen kaleci kurtardı. Quake'ın üstünü kaleci kurtardı. Korner. Koray Quake'e doğru. Quake vuramadı bizde. Eren defans. Evet bak elleme topu. Top bizde, taç. İlk yarı son bitmesine son dakika. Şut! Kaleci kurtardı. Diğer top direkten döndü. Dön dön dön. Ya of! Kapı vuruşunu bırakmadık. Döndük. Of! Ya adam üstüne vuruyor ya. Foul var. Keşke biz kullansak ya. Keşke ben kullansam. Ve gol! Frikikten attık. bir sıfır öne geçtik yarı biterken. Benim sayemde oğlum var ya, benim sayemde. Orada top bana geldi. Keşke ben kullan bana kullandırsalar var ya, ben niye atarım ya. Oradan sonra bu gol sevinecek. Ben kendim gol attığımda bu kadar sevinmedim ha. Keşke bana kullansalar var ya, ne güzel olur. Evet, ilk yarı bizim üstünlüğümüzde bitti. İkinci. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kapı çaldı, oraya oraya açmaya gittim hemen. Dakika seksen iki, bir sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. Barış Ömer'e, Ömer, Ömer'den Oğulcan'a, kaleci Tanj. Tanj Orhan'a, Orhan. Orhan sürdü, sürüyor. Orhan verdi Koveke, Koveke. Orhan, Orhun Taça, Taç onların. Furkan, Furkan diyorum. Koveke verdi Ümit, Ümit attılar golü, bir bir beraberliği buldular. bir bir oldu be. İkinci maçtan da beraber ayrılacağız büyük ihtimalle. Dakika doksan artı dört vermiş hakem. Adamlar doksan artı dörtte gol atıyorlar ya. Ya maç bitti. Bir bir berabere bitti yine maç. beş nokta beş vermişler bize ya. Hemen gol atmayınca düşük veriyorlar. Hadi şöyle bir güçlenelim. Bayağı bir. Ondan sonra ben göreceğim onları. Şöyle böyle ezeyiz falan da. U E F A'da UEFA Avrupa'daki en iyi futbolcu ödülü açıklanıyor. Evet, Messi seçildi. İlerleyen zamanlarda biz orada olacağızdır yani. İki oyuncu takıma katılmış. Gol kralında Tokova, Mehmet Çekici, M B, N B A var. Evet, bir dahaki maçımız Fenerbahçe'ye karşı. Fenerbahçe maçında ilk on bir oynamak istiyoruz. Evet, bugün de ilk on birdeyiz. Bölümümüzün son maçında Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz. Evet, kendi evimizde ve başlayalım maça. Taraftarlar yok. <laughs> Yeni fark etmedim tabii. Ben bunu ayarlamıştım maç. Maçta şey oyun açarken T S C değiştirme olduğu için seyirci kaldırma vardı. Ben de kaldırdım yani videoda kasmasın diye. Adamlar var ya, savaşçı alıyorlar adamlar. Gökhan. Evet, giremedik araya ben Markovic. Markovic'ten Kaire. Kaire'den Topal. Topal verdi Volkan'a. Volkan. Volkan'dan Diego. Diego verdi Caner'e. Caner'den Volkan. Volkan tekrar Caner'e. Caner'den Kaire. Kayer Caner'e. Caner'den Volkan'a. Volkan. Markovic'e. Markovic'ten Diego. Diego tekrar Markovic'e. Markovic. Ben buna Markovic diyeceğim şimdi aslında. Markovic de açtı ortasını. Vuramadılar. Top bizde, evet, top bize. Ya ne yapıyorsun? Sen niye topu kaldırdın? Bir dakika, ben Fenerbahçe kadrosuna bakmak istiyorum. Evet, Nani yedeklerde. Ya, tek Nani yedekte, tamam.
Aldık orada. Şöyle verelim hemen. Hemen niye atıyor ki adam ya? Var ya, hemen attı. Biraz sürecektin orada, bekleyecektin. Sakin olacaktın. Ondan sonra rahat rahat oynayacaktık ya. Volkan Şen sürüyor. Volkan geç önüne, geç önüne ya. Çektirmeyeceksin orada şutu ya. Şutu çektirirsen zaten. Şöyle çıkalım ileriye. Evet, uzun bir top attılar. Top bende. Çekti şutumuzu. Lan dışarıda be. At at şu golleri ya. Çok güzel geldi top ama var ya. Adamın hakkını vermek lazım. Bruno Alves geçti. Bruno Alves geçti. Top bize geldi. Biz de kaçırdık. Top bize. Yapma oğlum şöyle şeyler ya. Ver oğlum artık yere ver. Alır mıyız? Alamadık. Şöyle çekeyim ben. Adamlar da ne pas yaptı anasını, bir durun ya. Şut gelmedi be. Mehmet Topal girdi be. Adamlar bırakmıyorlar daha. Şöyle çekip bari anasını var ya. Belliydi zaten out atacağımız. Yapacak bir şey yok yani, adamlar öyle tutuyorlar ki. Aldım. Çok güzel. Çekti. Lan mal ya, mal mal ya, üstüne vurdu ya. Bu arada burada bir, burada sesim çok fazla çıkmış olabilir. Bayağı bağırdım çünkü. Ama abi orada da adamı yaptığı ayıp değil mi ya? Oradan sen top alıyorsun, kalecinin üstüne şut çekiyorsun ya. Vallahi ayıp ya. Ya ben atıyorum, adam atmıyor abi. Benim yapacağım bir şey yok burada. Orada çok güzel top kapmışız yani. Allah Allah. Hadi çıkartın o şu topu şuradan ya. Oyna bak, kanat oyna, kanat oyna. Uf. Kaygısın ya.
Git bak adamın üstüne bas oğlum, bas bas, sıkıştır sıkıştır. Oynayamasın bir yere ya. Aynen öyle ya. Lan bana at, bana bana. Valla bunlar bilerek yapıyorlar herhalde. Var ya beni sinirlendirecekler yine ha. Yemin ediyorum bilerek yapıyorlar ya. Dönümü. Oha lan nereye attın lan sen onu? Bak benim pas istediğim yere bakın, adamın attığı yere bakın ya. Allah yok böyle bir şey. Adamlar bizi peşinde koşturtturuyor lan anca. Vallahi köpek gibi koşturuyor adamlar peşinden ya. Onlar oynuyor ama biz gol atacağız.